Ebu Zer'in Huveytıb'ı İslâm'a davet etmesi ve onun da İslâm'a girmesi. Huveytıb bin Abdüluzza şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber'in Mekke'ye girdiği o fetih senesinde çok korkmuştum. Evimi terk ettim. Çocuklarımı emin olacakları yerlere dağıttım. Ben de Avf kabilesinin bahçelerinden birinde gizlendim. Ben oradayken bir de baktım ki Ebu Zer el-Gıfari geliyor. İkimizin arasında eskiden beri bir dostluk vardı. Dostluk da daimi bir şekilde hıyanete mani olurdu. Fakat ben ondan kaçtım. Bana, "Ey Eba Muhammed, niçin kaçıyorsun böyle?" dedi. Ben de, "Korkuyorum" dedim. Ebu Zer, "Senin için herhangi bir korku yoktur. Sen tamamıyla Allah'ın emniyeti altındasın" dedi. Bunun üzerine yanına vardım ve ona selam verdim. Bana, "Evine git" dedi. Ben de, "Acaba evime varabilir miyim? Benim için böyle bir imkan var mıdır? Andolsun ki ben evime diri olarak varacağımı zannetmiyorum. Beni yolda öldürmeseler bile evime gelerek öldürürler. Bunun için de çoluk çocuğum çeşitli yerlerdedirler" dedim. Ebu Zer el-Gıfari bana, "Çoluk çocuğunu bir yere topla. Ben evine kadar sana eşlik ederim" dedi. Birlikte yola koyulduk. Şöyle bağırıyordu. Huveytıb emniyet almıştır, eman almıştır. Sakın hiç kimse onu rahatsız etmesin. Sonra Ebu Zer gidip durumu Hazreti Peygamber'e anlattı. Hazreti Peygamber, "Öldürülmelerini emrettiğim insanlar hariç bütün insanlara eman vermedik mi?" buyurdu. Bunun üzerine kalbim mutmain oldu. Çoluk çocuğumu evime getirdim. Daha sonra Ebu Zer yanıma gelerek bana şöyle dedi. Ey Eba Muhammed! Ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Bütün halk seni geçti. Birçok hayır fırsatlarını kaçırdın. Ama daha birçok hayır vardır. Resulullah'a gel, Müslüman ol. Resulullah insanların en şefkatlisi, akrabalık bağlarını en çok gözeteni ve en hayırlısıdır. Onun şerefi senin için de şereftir. Onun izzeti senin için de izzettir, dedi. Ona, "Peki seninle birlikte Resulullah'a gidelim" dedim ve onunla birlikte Batha'da bulunan Hazreti Peygamber'in yanına gittik. Yanında Ebu Bekir'le Ömer vardı. Ben Ebu Zer'e, Hazreti Peygamber'e nasıl selam verilmesi gerektiğini sordum. O da, "Ey Peygamber! Selam senin üzerine olsun. Allah'ın rahmet ve bereketi de senin üzerine olsun" de dedi. Ben de böyle selam verdim. Hazreti Peygamber, "Ey Huveytıb! Selam senin de üzerine olsun" buyurdular. Bunun üzerine şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve sen de Allah'ın Resulüsün dedim. Hazreti Peygamber, seni hidayete erdiren Allah'a hamdolsun dedi ve benim Müslüman olmama sevindi. Benden bir miktar borç istedi. Ona 40.000 dirhem verdim. Onunla beraber Huneyn ve Taif'e gittim. Bana Huneyn ganimetlerinden 100 deve verdi. Huveytıb bin Abdüluzza şöyle anlatıyor. Mekke'nin fethedildiği zamana kadar milletinin dini üzerinde kalan Kureyş büyüklerinden hiçbirisi benim kadar fethe karşı değildi. Fakat Allah'ın takdiri değişmez. Ben müşriklerle beraber Bedir'de bulundum. Orada alınacak birçok ibret vardı. Meleklerin bizi öldürdüklerini, yerle gök arasında esir ettiklerini gördüm. O zaman, bu kişi kötülüklerden korunmuştur dedim ve gördüklerimi hiç kimseye söylemedim. Mağlup olarak Mekke'ye döndük. Kureyş'te tek tek Müslüman oluyorlardı. Hudeybiye gününde ben de oradaydım. Sulh'ta bulundum. Barış işi gerçekleştirilinceye kadar orada bir takım işler gördüm. Tüm bunlar İslam'ı kalbimde artırdı. Fakat Allah Teala'nın dilediğinden başkası olmuyor. Hudeybiye sulhu yazılırken ben şahitlerin en sonuncusuydum. Şöyle dedim: Kureyş, Muhammed'den ancak hoşuna gitmeyen şeyler görecektir. Ben o gün Hazreti Peygamberle savaşma taraftarıydım. Ertesi sene anlaşma gereği Hazreti Peygamber umre yapmak için geldiğinde bütün Kureyşliler Mekke'den çıktılar. Süheyl bin Amr'la ben Mekke'de kalanlar arasındaydık. Bizim görevimiz vakit tamam olduğunda Mekke'den çıkartmaktı. 3 gün bittikten sonra Süheyl bin Amr'la birlikte Hazreti Peygamber'e giderek "Vakit tamam, artık memleketimizden çıkınız" dedik. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, "Ey Bilal! Güneş batmazdan önce Müslümanlardan bizimle gelen hiç kimse Mekke'de kalmasın" buyurdular. Haris bin Hişam'ın Müslüman olması.
Mekke fetholunduğu gün Haris bin Hişam, Abdullah bin Ebi Rebiya ile birlikte Ümmü Hani binti Ebi Talib'in hanesine gittiler ve onun himayesine sığındılar. Ve biz senin himayendeyiz dediler. Ümmü Hani de onları himayesine aldı. Daha sonra Hazreti Ali de onların bulunduğu eve geldi. Onları görünce kılıcını kınından çekti. Fakat Ümmü Hani onlarla Ali'nin arasına girdi ve onun boynuna sarılarak "Sen bütün insanlar arasında bunu benim evimde mi yapacaksın? Önce beni öldür sonra onları" dedi. Hazreti Ali kız kardeşine "Sen müşriklere eman mı veriyorsun?" dedi ve çıktı. Ümmü Hani der ki, Hazreti Peygamber'e gittim ve ona şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü! Benim annemin oğlu Ali'den çektiğim nedir? Elinden neredeyse kurtulamayacaktım. Müşriklerden olan iki kişiyi himayem altına aldım. O ise öldürmek için onlara hücum etti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, onun böyle bir hakkı yoktur. Sen kime eman veriyorsan biz de ona eman veririz. Senin himayene aldığını biz de himayemize alırız dedi. Bunun üzerine eve döndüm. Onlara bu haberi verdim. Onlar da evimden çıkarak kendi evlerine gittiler. Daha sonra birisi gelip Hazreti Peygamber'e Haris bin Hişam'la Abdullah bin Ebi Rebiya'nın yakınları arasında oturup boyalı elbiseler içinde gururlu bir şekilde kendilerini övüp durduğu haberi geldi. Hazreti Peygamber, onlara dokunulamaz çünkü biz kendilerine eman verdik buyurdu. Haris bin Hişam şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber'e görünmekten utanıyordum. Çünkü şimdiye kadar beni her yerde müşriklerle beraber gördüğünü düşünüyordum. Sonra onun merhametini düşündüm ve mescidin içinde bulunduğum bir sırada yanına gittim. Beni güler yüzle karşıladı. Yanına varıncaya kadar da bekledi. Selam verdim ve şehadet getirdim. Şöyle buyurdular. Allah'a hamdolsun ki seni hidayete erdirdi. Senin gibi bir insan İslam'ı nasıl tanımaz? Andolsun ki İslam tanınmayacak gibi değildir. Nudayr bin el-Haris el-Abderi'nin Müslüman olması. Nudayr bin Haris şöyle anlatıyor. Allah'a hamdolsun ki bizi İslam'la şereflendirmiş ve Muhammed'i vermek suretiyle de bizi minnet altında bırakmıştır. Ve bu sayede biz de atalarımızın öldükleri din üzerinde ölmemişizdir. Ben her bakımdan Kureyşlilerle beraberdim. Fetih senesine kadar bu böyle devam etti. Fetihten sonra Hazreti Peygamber Huneyn Savaşı'na çıktı. Biz de onunlaydık. İstiyorduk ki Hazreti Peygamber mağlup olsun ve biz de onu mağlup edenlere yardım edelim. Fakat Allah Teala bize bu imkanı vermedi. Allah'a yemin ederim ki Cirane'ye varılıncaya kadar ben yine bu duyguları taşımaktaydım.
Orada bulunuyorken Hazreti Peygamber'in beni sevinçle karşıladığını sezdim. Bana ey Nudayr dedi. Ben de buyur dedim. Şöyle buyurdular. Bu Huneyn günü için istediğinden daha hayırlıdır. Bunun üzerine o anda Hazreti Peygamber'e inandım. Bana herhalde içinde bulunduğun durumu görme zamanın geldi dedi. Ben de görüyorum dedim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, ey Allah'ım, onu sebat yönünden destekle buyurdu. Muhammed'i hakla gönderen Allah'a yemin ederim ki, kalbim dinde sebat ve hak yolundaki yardımda adeta sarsılmaz bir taş kesildi. Allah Teala bunu bana Hazreti Peygamber'in bu duasından sonra nasip etti. Oradan evime döndüm. Daha sonraları bir gün Beni Eddüel kabilesinden bir kişi yanıma geldi ve ey Ebal Haris, Hazreti Peygamber sana 100 deve verilmesini emretti. Onların bir kısmını bana ver de borcumu ödeyeyim dedi. Ben onları almak istemedim. Bu bana kalbimi İslam'a yaklaştırmak için verilmiş bir şeydir dedim. Çünkü İslam için rüşvet istemiyordum. Sonra da ben Hazreti Peygamber'den böyle bir şey istemedim dedim ve develeri kabul ettim. 10 tanesini de o Eddüel kabilesinden olan kişiye verdim. Hazreti Peygamber'in Sakif'ten dönmesi ve Urve bin Mes'ud'un Müslüman olması. Hazreti Peygamber, Sakif kabilesinden ayrılıp Medine'ye dönerken onlardan Urve bin Mes'ud onun peşine düştü. Hazreti Peygamber henüz Medine'ye varmadan önce ona yetişti. Müslüman oldu ve kavmine İslam dinini götürme teklifinde bulundu. Hazreti Peygamber, onlar seni öldürürler dedi. Çünkü onlardan gördüğü muameleden biliyordu ki onlar İslam'ı kabul etmeyecekleri bir gurura sahiptiler. Urve, ey Allah'ın Resulü, ben onların katında bakire kızlardan daha sevimliyim dedi. Hakikaten Urve onlar içerisinde çok seviliyor ve kendisine itaat de ediliyordu. Urve'nin kavmini İslam'a davet etmesi ve Allah yolunda şehit düşmesi. Urve Taif'e döndü. Onları İslam'a davet etti. Onların kendisine karşı çıkmayacaklarını umuyordu. Çünkü o, onların büyüklerindendi. Yüksek bir binanın üzerine çıkarak oradan onları İslam'a davet etti. Dinini açığa vurdu. Onlarsa her taraftan Urve'ye ok yağdırdılar. Bu oklardan biri isabet ederek onu öldürdü.
Ölmeden önce kendisine, sen bu akıtılan kanın hakkında ne diyorsun diye sorulduğunda, bu bir cömertliktir. Allah bununla bana ikramda bulunmuştur. Bu bir şehadettir ki Allah Teala bana şehitlik mertebesi göndermiştir. İçimde Hazreti Peygamber Taif'i terk etmeden önce şehit düşenlerin içinde ne bulunuyorsa o vardır. Beni onlarla beraber defnediniz dedi. Onu daha önceki şehitlerle beraber gömdüler. Denildiğine göre Hazreti Peygamber Urve hakkında şunları söylemiştir. Onun kavmi içindeki durumu tıpkı Yasin sahibinin kavmi içindeki durumu gibidir. Sakif kabilesinin Abdi Yâ Leyl bin Amr'ı Hazreti Peygamber'e göndermeleri ve onun bazı haberler götürmesi. Urve'yi öldürdükten birkaç ay sonra Sakif kabilesi aralarında istişare ettiler ve etraflarında bulunan Araplara karşı savaşma güçleri olmadığını anladılar. Çünkü bütün bu Araplar Hazreti Peygamber'e biat edip Müslüman olmuşlardı. Sonra içlerinden bir kişiyi Hazreti Peygamber'e gönderme kararı aldılar. Böylece Abdi Yâ Leyl bin Amr'ı beraberinde anlaşmalılardan 2 kişi ve Beni Malik'ten de 3 kişi olduğu halde Hazreti Peygamber'e elçi olarak gönderdiler. Bu grup Medine yakınlarındaki Kanah denilen yerde konakladı. Orada Hazreti Peygamber'in ashabının binek hayvanlarını otlatma sırası kendisine gelen Muğire bin Şube'yi gördüler. Muğire de onları görünce koşarak gelişlerini Hazreti Peygamber'e haber vermeye gitti. Yolda Ebu Bekir'le karşılaştı. Ona Sakif heyetinin gelişini haber verdi ve eğer Hazreti Peygamber kavimlerine bazı şartları kabul ettiğini bildiren bir ahitname yazarsa biat edip İslam'a gireceklerini söyledi. Bunun üzerine Ebu Bekir Muğire'ye, ne olursun benden önce Hazreti Peygamber'e bu müjdeyi sen verme. Bunu Hazreti Peygamber'e ben söylemiş olayım teklifinde bulununca Muğire bunu kabul etti. Hazreti Ebu Bekir huzura girdi ve Hazreti Peygamber'e Sakif heyetinin gelişini müjdeledi. Sonra Muğire Medine'den çıkarak diğerlerinin yanına gitti ve develeri onlarla beraber Medine'ye getirdi. Yolda onlara Hazreti Peygamber'e nasıl selam vermeleri gerektiğini söylediyse de onlar ancak cahiliyet selamıyla selam vereceklerini söylediler ve bunda da ısrar ettiler. Hazreti Peygamber'in yanına geldiklerinde mescitte onlar için bir çadır kuruldu. Halid bin Said bin As onlarla Hazreti Peygamber arasında gidip geliyor, elçilik vazifesi yapıyordu. Kendilerine Hazreti Peygamber'den bir yemek getirildiğinde o yemekten Halid bin Said yemeden önce yemiyorlardı. Zehirlenmekten korkuyorlardı.
Ahitnameyi de onlar için yine Halid bin Said yazıyordu. İleri sürdükleri şartlardan birisi şuydu. 3 sene tağiyeye yani Lat'a ibadet etmemize izin vereceksin dediler. Arkasından da 3'ten 2'ye, 2'den de 1'e düştüler. Sonra Taif'e varışımızdan itibaren hiç olmazsa bir ay olsun ibadet edelim ki kavmimizin aşırılarıyla anlaşıp onları yola getirebilelim dediler. Fakat Hazreti Peygamber onlar için herhangi bir zaman vermeyi kabul etmedi ve Ebu Süfyan bin Harb ile Muğire bin Şube'yi onlarla birlikte gönderdi. Bunlar sizinle beraber gitsinler ve Lat'ı yıksınlar dedi. Bunun üzerine onlar Hazreti Peygamber'den namaz kılmaktan ve putları kendi elleriyle kırmaktan affedilmelerini istediler. Hazreti Peygamber de buna cevap olarak putlarını kendi elleriyle kırmaktan onları affediyorum. Namaza gelince, içinde namaz olmayan bir günde hayır yoktur buyurdular. Bunun üzerine onlar da, bu bizim için bir denaet, zillet olmasına rağmen yine de kılacağız dediler.